Mehmet Zeybek Bey ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi olarak hiç öyle bir açıklamamız olmadı. Açıklamamız şudur. Meydanda, herkesin içerisinde meydanda Ali Kırık Bey'in konserinin olduğu bir günde e, dedim ki Mehmet Zeybek Beyefendi ülkü ocaklarımıza sahip çıkmıştır. Bizlere sahip çıkmıştır. Hakikaten de sahip çıktı. Allah razı olsun. Hiçbir şeyi inkar etmeyiz gençlerimize. Ayrıca şunu unutmamak gerekir ki dedim, FETÖ'yle ciddi bir mücadelesi olmuştur. Yani millet el ele gezerken, Amerika'da koşarken Mehmet Zeybek Bey koşmamıştır. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Onun için dedim ki partiniz kime aday yapar bilmeyiz. Ama biz seni seviyoruz. Sevmek tercih etmek değildir. Oldu mu kardeşim? O partilerimizin işidir. O, o bizim genel merkezimizin işidir. Olsaydı yani Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti Afyonkarahisar'da ittifak olarak girmiş olsaydı, bakın tekrar sizlerin huzuruna söylüyorum. Eğer böyle bir çalışma genel merkezi tarafından yapılmış olsaydı, Mehmet Zeybek bir daha yakın tanıyoruz. Diğer arkadaşları bilmiyoruz, kim olacağını bilmiyoruz. Belki şu anda kim olacaklarını bilmem için söyleyemiyorum. Belki de o arkadaşımızla aynı şekilde aynı ruhla çalışacaktık. Yani ama bu bir siyasi partinin kendi iş, işlerine biz karışamayız. Onlar kimi tercih ederse parti olarak edecekler. İttifak olsaydı öyle olurdu. Yani onlar kim ederse biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin her yerinde nasıl ittifak ettiğimiz yerde AK Parti adayıysa biz destekliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi adaysa oradaki AK Parti arkadaşlarımız destekliyorlar. Biz de canla başla çalışırdık. Fakat biliyorsunuz heyetin aldığı karar Afyon'la ittifak yok. Onun için kendi başımıza yolumuza devam ediyoruz.